Bugün Taksim'deyim. Arkamda Atlas Pasajı'nı görüyorsunuz. Şimdi James Cameron sergisini gezeceğim. Ve siz de benimle beraber gezeceksiniz. Tabii ki tamamını göstermeyeceğim ama önce biraz gezelim. Sonra size sonucu sonuç kısmında ayrıca anlatacağım.
Sergiyi gördünüz ama tabii ki size her şeyi göstermedim. Sergi saat 11 ile 19 arası açık gözüküyor ama ben bir kere 18.30'da gittim, içeri almadılar. Halbuki bence 19'a kadar almalılar. Çünkü belki 5 dakika bir şeye bakıp çıkacağım. Terminatörü görüp gideceğim. İşte Alien'a selam söyleyeceğim. O kadar. Aslında buna karışmamaları lazım. Ama siz geç gitmeyin. Hani 6'dan önce orada olun. İstanbul Sinema Müzesi'nde, Atlas Sineması'nda ulaşımı zaten kolay. Sadece yapacağınız şey İstiklal Caddesi'ne çıkmak ve Atlas Sineması'nı bulmaktan ibaret. Yeri çok kolay. Nerede oturursanız oturun. Zaten İstiklal Caddesi'ne ulaştığınız zaman konu kapanıyor. Her türlü toplu taşımayla gidebiliyorsunuz. Güzel miydi, beğendim mi derseniz bir defa şunu söyleyeyim. Oraya mesela Terminatör'ün bir işte replikasını ya da Alien'ı görmeye gidiyorsanız gerek yok. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani onun yerine gelin şurada Kadıköy'de Dreamers'ı gezin. İçeride daha çok figür var. Objelerin kendisini değerlendirirsek çok fazla bir şey yok, onu söyleyeyim. Hani zaten bakıyorsunuz onlar gerçekten filmde kullanılmış mı kullanılmamış mı? Onlar da küçük notlarda yazıyor. Yani işte filanca sahnede havaya uçan robotun kafası gibi bir şey hayal etmeyin. İşte ya da işte full Terminator görüyorsunuz orada ama işte Arnold Schwarzenegger'ın bir kopyası o, büyük bir kopyası. Gösterilen bazı şeyler filmin içinde yer almamış ama yer alan şeyin birebir kopyası. Yani obje görmek için açıkçası zahmet etmenize gerek yok. O aslında işin tuzu biberi. Esas olay James Cameron'ın kendisini aslında orada tanımak. Nereden gelmiş bu adam, nasıl başlamış, hangi zorluklardan geçmiş ve finalde bundan ilham almak aslında. Çünkü biz bu insanları tanıdığımızda zaten başarılılar ve işte milyon dolarları götürmüşler, zenginler. Biz onları hep öyle zannediyoruz. Hayır, onlar da aslında herhangi birisi gibi, sizin gibi ya da işte başlamışlar. Hatta ikinci kata girdiğiniz zaman ilk karşılaştığınız şey, ki esas sergi alanı aslında ikinci kat diyebiliriz. Kirayı ödemek diye başlıyor. Kirayı ödemek. Herkesin derdi bu. Hani hayata atıldığında ilk işlerini almaya başladığında kirayı ödemek. Fark şu, ben 45 yaşındayım, ben hala kirayı ödemekte kaldım. Ama James Cameron devam etti. Nasıl devam ettiğini görüyorsunuz. Bir defa şöyle bir şansı var.
Çizim kabiliyeti var bu adamın. Hayallerini çizebiliyor. Hatta hayali geçtim. Kabus görüyor. O kabusta gördüğü çirkin bir şeyi, yaratığı kalkıp çiziyor adam ve kayda geçiriyor. Sonra bilmem ne filminde kullanıyor. Ya da bir işinde, bir posterde kullanıyor. Bu çizim kabiliyetini zaten işte poster çize çize paraya dönüştürmeye başlıyor ve aklında her zaman film çekmek var. Terminator için para biriktiriyor bir yandan. Çünkü Terminator aslında böyle hani müthiş bir şey de öyle anormal bütçeli bir film değil. Ve kimse de hani açıkçası Arnold da dahil başarılı olacağına inanarak çekmiyor. Aynı ilk Star Wars'ta George Lucas'a kimsenin inanmadığı gibi. Ama James Cameron işte hayalini gerçekleştiriyor aslında. Yani o film başarısız olsa da onun için bir başarı olacaktı. Çünkü hayat boyu buna hazırlanmış. Biz tabii Terminator'la sevdik ettik ama daha bu işin Titanic'i var, Avatar'ı var. Bir sürü orada başarı hikayesi var. Ama onlara artık daha sonraki hikayelerde artık James Cameron, James Cameron olmuş. Zaten ondan böyle işler, böyle büyük işler bekliyorsunuz. Bence bu buraya her ne kadar içeride Terminator'da, Alien'da olsa da bir böyle çocuğunuzla gitmek bence iyi olabilir. Çünkü işte o ilhamı vermek önemli. Her şey en küçük adımla başlıyor ilk başta. O hayalini çizmekle başlıyor. Benim mesela hiç çizim kabiliyetim yoktu. O yüzden benim de kafamda bir sürü şey vardı ama hiçbir zaman bir kağıda dökemedim. Mesela benim için ben film yapmak istemiyordum ama oyun yapmak isterdim ama kafamdakini hiçbir zaman kağıda çizemedim. Ya da yakınımda bunu anlatabileceğim çizim kabiliyeti olan kimse yoktu. Bugün mesela o noktada değiliz. Bugün artık siz nihayet kafanızda gördüğünüz şeyi yapay zekaya yazarak, anlatarak çizdirebiliyorsunuz. Artık sizin daha az bahaneniz var. Buradaki en önemli şey herkesin en başta küçük başladığını ve hayal ederek başladığını göstermek. Bunu çok güzel anlatmışlar. Bunların işte videoyu çekerken tabii görmeniz çok zor. Doğrudan adamın işte not defterlerinden, skeçlerinden faydalanarak bunları böyle bir çizgi haline getirmişler. İki kattan oluşuyor. Alt kattan başlıyorsunuz, ikinci kata çıkıyorsunuz. Bu prensip hiç değişmiyor. Bütün düşünce proseslerini, işte onların kağıda dökümünü, her şeyi tek tek görüyorsunuz. Biraz onların önünde vakit geçirin. Ya bu ne? Hani biz işte Alien'ın kuyruğunu bekliyorduk, gözünü bekliyorduk. Bir sürü kağıt çıktı önümüze diyebilirsiniz. Ama esas sergi o zaten. Ve şeyi fark ediyorsunuz. İlk çizimlerinden itibaren, şimdi biz tabii bütün hikayeyi bildiğimiz için ve gelecek filmleri bildiğimiz için adam daha ilk çizimlerinden itibaren gelecekte ne yapacağının ipuçlarını çok net vermiş. Belki kendiniz için, belki dediğim gibi işte çocuğunuz için, bu işlere merak çocuğunuz için bir gaza gelme projesi olarak bakarsanız bu sergi çok daha anlamlı olur. Fiyat olarak da şöyle bir ipucu vereyim size. Öncelikle pahalı, onu söyleyeyim ama ucuzlatmanın yolları var. Öğrenci tarifesi var zaten, hani çocuklar için zaten indirimli de.
Telekom sponsor olmuş. Telekom'un Prime ayrıcalıkları var biliyorsunuz. O Prime'dan bunu direkt seçebiliyorsunuz ve çok ciddi indirim yapıyor. Yani benim ödediğim rakam 375 lira, öğrenci tarifesinin de altına geldi. İşte 40 yılda bir o Prime bir işe yaradı hakikaten. Aklınızda olsun, eğer Telekom abonesiyseniz işte internetiniz vesaire, buradan o Prime'ı kullanın. Herhalde telefon abonesi olarak da Telekom'daysanız orada da çıkıyordur. Mutlaka kontrol edin. Uygulaması var, web sitesi de var. Şöyle çalışıyor. Prime size bir kod veriyor. O kodu alıp biletini al sitesine giriyorsunuz. Orada satın alma işleminde giriyorsunuz kodu. İndirimi yapıyor. Biletiniz elektronik olarak geliyor. Ondan sonra gişeye gösteriyorsunuz telefonunuzu, geçiyorsunuz. Benim eksik bulduğum şey şuydu. Yönlendirmeler biraz kötüydü. Çünkü orada başka şeyler de var. Hani gitmişken aslında diğer katlara da girerseniz başka başka sergileri de görüyorsunuz. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nın filme alındığı kamera duruyor orada. Bence çok değerli bir şeydi o. İyi ki bakmışım. Oradaki bütün Terminator'dan, Alien'dan daha önemli bir şeydi. Orada duruyor. Gidin bakın. Yine Türk yönetmenlerin kullandığı ekipmanlar. Orada bir tane montaj masası vardı mesela. Süper bir şeydi. İlk defa orada gördüm. Gulyabani ile karşılaştık. O da orada selamlıyor sizi. Kocaman bir şey. Dolayısıyla sadece James Cameron değil, oraya gittiğiniz zaman aslında daha da fazla şey görebiliyorsunuz. Sadece dediğim gibi birazcık daha yönlendirme açık olabilir. Çünkü bir sürü şey olduğu için orada şimdi bir tanesi giriş katında, bir tanesi daha üst katta. Oraya hiç daha önce gitmediyseniz nereden çıkacağınızı şaşırabilirsiniz. Görevliler var, sorabilirsiniz tabii ki de. Daha iyi bir yönlendirme yapılabilirmiş serginin içinde. Gitmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi hani eğer derdiniz sadece obje görmekse Dreamers'ta figürlerin, Terminator'un da Alien'ın da tonla figürü var. Onları gezin, hatta satın alırsınız. Ben ödediğim paranın karşılığını tam olarak almış bir şekilde çıktım. Çünkü hem işte görsel olarak o skeçler, defterler, notlar var. Bir de size anlatıyor. James Cameron da anlatıyor. Onları da kayda almışlar. Bunların hepsini dikkatle dinlediğinizde bir saate aşar. Burada tabii markalar söyledim. Biletini al dedim, Türk Telekom dedim vesaire ama ben kendim vatandaş olarak gittim, gezdim. Bir sponsorum yok. Kimse beni davet de etmedi. Gezdim, sizin gibi işte size anlattım. Dediğim gibi gidin, görün, tavsiye ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.